Birbirinden değerli isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Fizyo Hermes'ten sesleniyoruz sizlere ve yanımızda fizyoterapist Mert Elçi Beyler bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Mert Bey, genel olarak burada neler yapıyorsunuz, süreç nasıl ilerliyor, bahseder misiniz bizlere?
Burası bir fizyoterapi kliniği. Aynı zamanda reformer pilates uygulaması da yapıyoruz. Fizyoterapi, reformer pilates, son zamanlarda popüler olan kayroprakti ve ameliyatsız fizik tedavi dediğimiz manuel terapiyi uyguluyoruz.
Harika, her kesime hitap ediyoruz her yaşa, değil mi?
Tabii ki her yaşa, zaten bizim sloganımız o. Her yaşa fizyoterapi, her yaşa pilates. Hiçbir zaman kabul etmiyoruz. Yaşlı artık yürüyemez, edemez veya bizim çocuğumuz böyle oldu gibisinden cümleleri kesinlikle kabul etmiyoruz. Seanslarımız bireysel olarak ilk olarak o kişinin bütün sorunlarını, problemlerini değerlendirip ardından en iyi şekilde bireysel kişiye özel olacak şekilde terapilerimizi yapıyoruz.
Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için Mert Bey.
Rica ederim.